Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Şöyle yapayım. İki basamak daha inelim Aygün. Arka taraf biraz sıkıştı. Şöyle gel. Evet, bunu da.
Sözümüz var. Kamuda çalışan avukatlara 2019 senesinde Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından şu ifadeler kullanılarak söz verilmiştir. Kamuda görev yapan avukatların farklı statülerde çalışmaları, denetimleri, mali ve özlük hakları ile ilgili konuların yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Maaş ve özlük haklarının yetersiz olması sebebiyle kamuda avukat çalıştırmak güç oluyor. Statülerini ve özlük haklarını yeniden düzenleyerek kamuda görev yapan avukatların sorunlarını çözüyoruz. İnsan Hakları Eylem Planı'nın uygulama takviminde savunmanın güçlendirilmesi ve avukatlık hizmetlerinde kalitenin artırılması başlığı altında kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik iyileştirme yapılacağı, sorumlu kurumun Hazine ve Maliye Bakanlığı olduğu ve 2 yıllık süre öngörüldüğü belirtilmiştir. Sınıfı kapsamında Cumhuriyet Savcıları gibi kamu gücünü temsil etmekte, yargı önünde yürütmenin temsilciliğini yapmakta, davalarda devleti savunup devlet Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Adalet Bakanlarınca tespit edilen sorunlar çözülmemiş, verilen sözler tutulmamış, kamu avukatlarının mali ve özlük haklarına yönelik bir iyileştirme yapılmamıştır. Verilen sözlerin üzerinden seneler geçmiş, yargı reformu kapsamında 6. yargı paketi çıkarılmış, fakat kamu avukatlarına dair hiçbir düzenleme yapılmamıştır. Başında işçi, işsiz, stajyer, kamuda çalışan ünvanlarından hangisi olursa olsun mücadelemizin tüm avukatlar için ortak olduğunu biliyor, mesleğimizin hak ettiği saygınlığı elde edinceye dek çalışmaya devam edeceğimizi beyan ediyoruz.